Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mor reyhan şerbeti tarifim var. Sıcak yaz günlerinde içinizi ferahlatacak bir lezzet. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. 2 demet mor reyhanlarımı saplarını hiç ayırmadan yıkadım ve süzdürdüm. Daha sonrasında içerisine 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. 1 çay kaşığı kadar limon tuzu ilave ediyorum. Dilerseniz içerisine karanfil ve çubuk tarçın da ilave edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yarım limon ilave ediyorum. Daha sonrasında kaynar su ilave edeceğim. Suyumuzun tamamen kaynar su olması gerekiyor. Reyhanımızın özelliği kaynar suda kendi doğal rengini bırakması. O yüzden kaynar su olmasına dikkat edelim. Şöyle bir kepçe yardımıyla karıştırıyorum. Şöyle bir bakar mısınız? Kendi doğal rengini bırakmaya başladı. Tadı bir o kadar güzel soğuk şerbeti yaz aylarında sıklıkla tüketebilirsiniz. Kapağını kapatıyorum ve yarım saat 45 dakika arası şerbetimi dinlenmeye bırakıyorum. Yarım saat 45 dakika arası şerbetimi dinlendirdim. Şöyle hemen bir kevgir yardımıyla reyhanlarımı alıyorum içerisinden. Ben daha öncesinden kapağını açıp limonlarımı sıkmıştım. Şerbetimi süzdürüp servis için hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, reyhan şerbetimiz hazır. Rengi tamamen kendi doğal rengi, tamamen şifa kaynağı. Yaz aylarında ferahlık verici soğuk bir içecektir. Sizler de mutlaka deneyin. Şerbetimi bir süzgeç yardımıyla süzdürüp servis için hazırlıyorum. Bugün sizlere reyhan şerbeti tarifi verdim. Umarım beğenir ve denersiniz. Videolu paylaşımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.